Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün artık kış geldi, montumu giydim. Bugün size en konforlu enişteyi anlatacağım. Citroen Berlingo. Citroen Berlingo ile birlikteyim. Şimdi biliyorsunuz bu segmentin yaratıcısı aslında Fiat Doblo. Tabii ki Doblo'dan sonra pek çok marka da bu otomobili bu segmentte yer alacak modelini geliştirdi, üretti. Uzun yıllar başarılı olan pek çok model de oldu. Aslında Doblo'dan sonra baktığınızda işte Volkswagen Caddy var, Opel Combo var ve Citroen Berlingo var. Aklıma gelmeyen daha birçok model var şu anda yani o segmentte yer alan. Siz zaten hangileri olduğunu biliyorsunuz ama ben size bugün bunların arasında bence en konforlu olan bu Citroen Berlingo'yu anlatacağım. O yüzden ona lakap taktım. En konforlu, en rahat enişte diye. Şimdi şöyle kameranın arkasına doğru geçeyim. Bir kere baştan şunu söyleyeyim. Bu otomobil artık Fiat Doblo ile birlikte Türkiye'ye geri dönüyor üretim anlamında. Ne demek istiyorum? Hızlıca bu detayı da sizinle paylaşayım. Artık bu beşiz kardeş ya bunlar. İşte Fiat Doblo, Citroen Berlingo, Peugeot Rifter, Toyota Proace, Fiat Doblo, Citroen Berlingo, Peugeot. Evet. Toyota Proace. Beşinci neydi la? Peugeot, Citroen, Fiat, Opel. Beşinciyi unuttum. Peugeot, Citroen, Fiat, Opel, Toyota. Tamam olmuş ya, beş tane işte. Benim de kafam karıştı. O beşizler artık Türkiye'de üretilecek. Tabii ki Toyota Proace üretilmeyecek yanlış bilmiyorsam. Ama bu beş kardeşin hepsi yeniden Bursa'da üretilecek Tofaş Fiat fabrikasında. Stellantis grubunda K dokuz olarak geçiyor bu platformun ismi. Bu platformdaki işte dediğim gibi pek çok model arasında ben bu arkadaşın en konforlu olduğunu iddia ediyorum. İçeride sebeplerinden detaylıca bahsedeceğim ama gelin şu dışından bir tasarımını anlatayım. Sunduğu özellikleri anlatayım. Bu arada inanılmaz yağmur vardı iki gündür. Felaket. Ve bugün hava hani yine yağacak gibi duruyor olmakla birlikte ben de geldim burada dedim ki şu arabayı temizleyeyim. Sonra laf ediyorsunuz kirli arabayı <laughs> anlatıyorsunuz diye. Haklısınız, siz de haklısınız ama bana da hak verin. Ben de burada yıkadım <laughs> ve temiz haliyle daha kurutmadan hemen sizinle bu otomobili paylaşıyorum. Şimdi önden baktığımızda zaten son dönemde Citroen'in bildiğiniz işte C üç, C üç Aircross, hatta yakın zamanda da onu inceledim. İzlemeyenleriniz varsa şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu arkadaşta da aynı yüz var. Böyle C formlu farlar, tamamen L E D, Citroen L E D Vision diye zaten içine yazmışlar. Yine iki farı birleştiren panjur görünümlü parlak siyah bir parça var. Yeni bir logomuz. Altta hala gitmeyen köpüklerimiz. Burada bir hava girişi var. Altta bir hava girişi var. Ortada da adaptif cruise kontrolün radarı var. Bak şu değişen zımbırtılardan buraya da koymuşlar ama ha bak bunlar da çıkıyor. Bunları çıkarıp farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Keza aynısı yanda da var. Yana doğru yavaşça geçelim. Şimdi üzerinde yine Bridgestone'un Turanza altı. Evet, yeni lastiği var. iki yüz beş elli beş on yedi ölçülerinde. Yandan baktığınızda aslında bu, bütün bu otomobilleri şu far detayı dışında ayırt etmek gerçekten çok mümkün değil. Çünkü kapı kollarına kadar aynı. Citroen burada yine Airbump ismini verdiği ama burada o özelliği olmayan bence bayağı sert plastik parça kullanılıyor. Eski C üç Aircross'ları hatırlayanlar bilir, yanlarda böyle yumuşak dokulu parçalar vardı. Hatta C dört kaktüsle hayatımıza girmişti. Şöyle geçelim. Şimdi yanda ha bir de ayırt edici bir unsur olarak burada X T R adını verdikleri bu en üst donanımın orada bir plakası var. Bakayım bu çıkıyor mu? Ha bu çıkmıyor mesela bak. Bu yandakini sabit yapmışlar.
Onun dışında arkaya geldik. Bak mesela bence burada bir Citroen logosunun olmaması garip bir şekilde bu otomobilde çıplak hissettiriyor. Fiat'ta var, Peugeot'da var, Toyota'da var, Opel'de var. Ama Citroen'de sadece yazı formunda var. Tabii ki bu tercih meselesi ama mesela Citroen'i buraya daha ayrık, daha bütünleşik, daha burayı dolduracak şekilde bence kullanabilirlerdi. Ya da logoyu kullanabilirlerdi diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sanki logo düşmüş gibi durmuyor mu? Bana birazcık öyle geldi. Şimdi bak en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu yandan açılıyordu bak. Bak şu camın açılabiliyor olması var ya, müthiş kolaylık. Ama bizim oğlanın kitapları kalmış burada. Mesela aşağı tarafa bir şey koymayacaksın. Burayı dolduracaksın. Bak burada normal basit bir şekilde hemen camdan şu büyük kapağı açmadan tık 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 eşyalarını alıp burayı kapatabilirsin. Bak bunun, bu otomobilin bir de uzun şasili versiyonu var ve onda arkada da üçüncü koltuklar var. Türkiye'ye ilk geldiğinde bunlar getirmişlerdi de sonradan denk gelmedim. Bak üçüncü sıra için bardaklık ve on iki voltluk soket var orada. Böyle de bir detay. Bunu da buradan kapatıp o zaman gerçek bagajı açıyorum. Hop. Tadan. Şimdi bu otomobillerin en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi burası. Tam yedi yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj hacmi var. Ama arka koltukları yatırırsanız bin üç yüz elli beş litreye kadar çıkıyor. Bütün koltukları yatırdım. Bu aradaki paravanı söktün. Öndeki koltuğu da hafif öne doğru gönderdin. Arkada tavana kadar üç bin beş yüz litrelik bir hacim sunuyor. Yani baktığında aslında ciddi rakam üç bin beş yüz litre ama bu ticari olması itibariyle normal. Ya bak bence artık bu kadar teknolojik bir otomobilin şu olaydan kurtulması lazım. Şu bagaj kapağı olayı hani elektrikli olsa çok güzel olmaz mı? Bak kocaman kapağı böyle açıyorsun, kaldırıyorsun. Ama size bununla ilgili çok güzel bir haberim var. Şimdi oraya gidiyoruz. Arkadaşlar size bomba bir haberle geldim. Artık elektrikli bagaj kapağı hafif ticari araçlarda da kullanılabiliyor. Hali hazırda Türkiye'de satılmış ve satılmakta olan Fiat Doblo, Peugeot Rifter, Citroen Berlingo, Opel Combo ve Toyota Proace başta olmak üzere hafif ticari araçlarınız için de elektrikli bagaj kapağını tercih edebilirsiniz. Aracınızla birebir uyumlu elektrikli bagaj kapağı konforlu ve modern bir kullanım deneyimi sunuyor. İster uzaktan kumandanız üzerinden, ister iç mekandan, isterse akıllı sensör aracılığıyla bagaj kapağınızı otomatik olarak açıp kapatabilirsiniz. Güçlü motorları ve sessiz çalışma yapısı ile aracınıza hem teknoloji hem de prestij katıyor. Aracınız ister sıfır, ister ikinci el olsun, elektrikli bagaj sistemini kullanıcısı olduğunuz markanın Türkiye çapına yayılmış yetkili servislerinde garantili bir şekilde taktırabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük elektrikli bagaj ve vakumlu kapı uygulayıcısı Ototrunk'ta ayak sensörlü elektrikli bagajdan anahtarsız giriş çalıştırmaya, geri görüş kamerasından araç içi güvenlik kamerasına, kablosuz şarjdan araç içi buzdolabına kadar ihtiyaç duyduğunuz pek çok donanıma rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Siz de otomobiliniz için ihtiyaç duyduğunuz en yüksek kalitedeki son teknoloji aksesuarlara göz atmak için Soft Close Garage Instagram adresini ziyaret edebilirsiniz. Daha detaylı bilgiyi açıklamalar kısmına bıraktım. Şimdi hızla videoya geri dönüyoruz. Vallahi bence güzel bir çözüm. Eğer sizde de böyle bir otomobil varsa bence hemen yetkili servise gidip bu bagajı taktırmalısınız diyorum. Şimdi arkaya doğru geçtim. Geldik. üç tane tam boy koltuk var. Bu araçla ilgili sevmediğim özelliklerden birisi. Daha doğrusu sevmediğim demek çok doğru olmaz. Çünkü bu otomobilin doğasında olan bir şey. Sonuçta burada yük taşınıyor ve burada bayağı çelik bir kafes var. Aşağıya kadar gidiyor bu. Koltuğu böyle yatırdığında da bak, bu koltuklar çok güzel yatıyor bu arada. Tamamen düz bir zemin oluyor. Bunu sökmek bir beş on dakika alıyor ama bir de o kadar takması var. O yüzden onunla hiç uğraşmak istemedim açıkçası. Bunu mesela daha kolay bir şekilde sökülüp takılabilir hale getirirlerse bence bu otomobil <laughs> daha çok kişi tarafından tercih edilebilir. Bunun nedenlerinden biri de şu, yani bunu söylememdeki nedenlerden bir tanesi. Bu takılıyken bu koltuk çok dik. Yani arkada oturanlar rahat edemiyorlar açıkçası. O yüzden bunu mesela söktüğün zaman arkadaki koltuk biraz daha yatıyor. Yani öndeki koltuklar gibi daha konforlu bir yüzeye ulaşıyor. O yüzden öyle olmasını tercih ederdim. O zaman ne yapıyoruz? Hemen geçiyoruz. Kendi arkama bak, bayağı dik. <laughs> Bayağı dik oturuyormuş. Kafalığı da kaldırayım. Ha, tamam, kafalıkmış sebebi. Bir de benim kendi kapşonum var. Şimdi çok garip bir şey söyleyeceğim. Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama birazcık böyle dönük oturuyorum bak. Şuradaki dizimde anlayabilirsiniz belki bak. Mesela burada üç parmaklık bir mesafe var. Bak burada dört parmak, dört beş parmağa yakın bir mesafe var. Biraz böyle dönük oturuyorum. Enteresan. Yani benden kaynaklı değil bu bu arada. Koltuk nasıl izin veriyorsa öyle oturuyorum. Onun dışında diz mesafesi konusunda güzel. Zaten baş mesafesi ortada. Bak. Bir karış. Tam bir karışlık bir baş mesafesi var. Burada çok güzel bir bardak. Hava şey tabaklık ne? Tepsimiz var. Buraya da güzel bardaklık yapmışlar. Buradan arka camlarınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Çok geniş cam yüzeyler var. Zaten onu da sürüş esnasından bahsedeceğim. Şurada yani hani yine koyalım deyip yaptıkları bir göz var ama yine en azından var mı var. Göz demişken bu arada aracın içerisinde tam yirmi yedi tane saklama gözü bulunuyor. Bence bu da bu otomobilin neden aileler tarafından Türkiye'de özellikle tercih edildiğinin göstergelerinden biri diye düşünüyorum. Şimdi buralarda güzel havalandırma menfezimiz var. Buradan fan şiddetinizi ayarlayabiliyorsunuz dört farklı kademede. Altta bir U S B tip A girişimiz var. Onun dışında bu üç tane yekpare koltuk olması güzel. Yani arkada üç kişi aslında rahat bir şekilde seyahat edebiliyor. Birbirlerinin böyle omuzuna yük bindirmeden. Çünkü baksana abi içerideki genişliğe. Bayağı geniş. Tavan tamamen cam. Burada bir böyle parça var. Bu gece aydınlatmalı güzel bir ambiyans ışığı veriyor buraya. Bu ünite buradan böyle arkaya kadar giriyor. Buraya da çok güzel aydınlatmaları yerleştirmişler. Buradan çıt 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 açıp kapatabiliyorsunuz istediğinizde ışığı. Tabii şu an kontak açık olmadığı için yanmıyor. Böyle. O zaman öne geçelim, hızlıca bir önde anlatalım, sonra hemen yola çıkalım. Bak şimdi bak, göz dedim ya. Bak göz. Burada var. Kapı içinde var. Burada var. Burası aynı zamanda kablosuz şarj. Bak bunun arkasında bir göz var. Burada var. Burada göz var. Burada göz var. Orada göz var. Burada bir göz var. Böyle bak, kolum buraya kadar <laughs> giriyor. Burada bir göz var.
Yani kötü şaka geliyor, bu otomobilde göze gelmeniz olası. Şimdi <laughs> hızlı geçiyorum. Burada bir yeni nesil direksiyonu görüyoruz. Bu arada şöyle basılı tutayım. Uzun basarak çalıştırmasını sevmiyorum bu Stellantis modellerinin. Bu da yeri gelmişken <laughs> sevmediğim şeylerden biri. Yani bunu böyle bir kere bastığımda çalışsa keşke ama böyle uzun süre basmanız gerekiyor. Herhalde güvenlik açısından böyle yapmışlar diye tahmin ediyorum. Burada on inçlik bir dijital gösterge panelimiz var. Çözünürlüğü vesaire gayet güzel. Yani normal binek otomobillerde olduğu gibi. Burada da keza aynı şekilde yeni arayüzlü bir göstergemiz mevcut. Multimedya ekranımız diyelim, daha doğru olur. İki tane tuş var. Burada araçla ilgili hızlı özelliklere erişmek isterseniz A D A S'la ilgili diyelim. Buradan basarak erişebiliyorsunuz. Bu da ana ekran tuşu. Zaten CarPlay'i açıp aslında genel manasıyla bu şekilde kullanıyorsunuz diyeyim. İki tane menfezimiz var burada. Burası zaten üniteler bildiğiniz gibi, yani diğer diğer eski diyeyim Stellantis grubu modellerden hatırlayacağınız ama bence gayet hala güzel görünen klima kumandalarına yer verilmiş. Elektromekanik park freni burada. Burada da vites seçicimiz var. İki tane Type-C'miz var. Şurada koltuk ısıtmalar var normalde bildiğim kadarıyla ama bu otomobilde maalesef bulunmuyor. Sürüş modlarını da şuradan seçiyorsunuz. Sadece iki tane sürüş modu var. <laughs> Normal ve Eco. Yani bunun için kocaman bir tuş koymaya gerek var mıydı açıkçası bilemedim. Böyle. O zaman daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hızlıca yola çıkalım çünkü yolda da anlatacaklarım var. Artık yerli olacak bu otomobiller. iki bin yirmi altı yılının yanlış hatırlamıyorsam ikinci çeyreği, ikinci yarısından itibaren Bursa'da üretilmeye başlayacak ama bu otomobiller hala Türkiye'de satılıyor. Satılıyorken de bu kadar sevilen, benim bu modeller içerisinde en konforlu bulduğum bu modeli size kullanıp anlatmak istedim. Yolda detaylar geliyor. Böyle içine montla girip kullanabildiğim <laughs> otomobilleri seviyorum. Çok tercihim değil normalde ama bugün biraz serin. Ben de biraz sırtımı üşütmüşüm. Neden montla oturduğumu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi geldik içeri. Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bir otomobil kadar konforlu ticari. Yani en konforlu enişte diyebiliriz hakikaten. Çünkü yine burada Citroen tabii süspansiyon tarafındaki tecrübesini konuşturmuş. Bak bu kadar yüksek, bu kadar geniş bir otomobil olmasına rağmen hiç içeride öyle bir trim sesi duymuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi dedim ya, binek kadar konforlu bir ticari. Gerçekten bunu abartmıyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben bu otomobili, bunlar böyle beşizler ya, bir sürü kardeşi var ya. İşte neler var hemen sayalım. Fiat Doblo, Peugeot Rifter, Citroen Berlingo, Toyota Proace, Opel Combo. Bu beşizlerin neredeyse hepsini kullandım. Hepsinin tabii kendine göre minimal farklılıkları var ama buradaki konfor tarafındaki farklılık o kadar minimal değil, bariz bir şekilde hissediyorsunuz. Bunu zaten eğer bir gün fırsatınız orada kullanırsanız ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Tabii ki sadece süspansiyon tarafında değil, bu koltukların da bunda etkisi var. Bu en üst donanımda geliyor bu koltuk döşemeleri. Biraz daha böyle sünger kalınlığı arttırılmış bir minderi var, öyle söyleyeyim. Hem sırt tarafında hem alt minderde. Dolayısıyla böyle bizim buralarda hep ben söylüyorum ya, işte tangır tungur yollarda bile hani süspansiyonla birleşince inanılmaz bir Konfora dönüşüyor aracın içerisindeki sürüş keyfi, öyle söyleyeyim. En öne çıkan özelliği bu. Bir kere bunu baştan bir ayırt edici özellik olarak paylaşmak istedim. Diğer tarafa geldiğimizde, yani teknik tarafa geldiğimizde motorla ilgili, şanzımanla ilgili zaten grubun diğer markalarında da, diğer modellerinde de tanıdığımız, bildiğimiz, yıllardır kendini ispat etmiş bir kombinasyon kullanıyor. Nedir? bir nokta beş litrelik H D I, Blue H D I dizel motor, yüz otuz beygir güç, üç yüz Newton metre tork üretiyor. Sıfırdan yüze on bir nokta yedi saniyede çıkıyor. Saatte yüz seksen dört kilometrelikte son hızı var. bin beş yüz altmış üç kilogram olması lazım maksimum ağırlığı, sürücü hariç. Çıktı böyle ama hata yaptı, o yüzden sağa çekiliyor önüme geçmemek için. Olsun, o da olsun. Olur. Şimdi bu boyutta bir otomobil için aslında kabul edilebilir bir ağırlık diyebiliriz. Hani binek otomobil gibi hissettirmesini sağlayan şeylerden biri o. Normalde ticariler içindeki bu boşluk sebebiyle böyle biraz daha hani sanki savrulacakmış gibi hissettirir ama bu otomobilde öyle bir şey yaşamadım, hissetmedim. Neydi en iyi kombinasyon dediğim bu kendini ispatlamış kombinasyon? Dizel ve sekiz ileri bu E A T şanzıman, Aisin'in üretmiş olduğu. Gerçekten son dönemin en sorunsuz, en başarılı otomatik şanzımanlarından biri olduğunu düşünüyorum. sekiz ileri olması itibariyle de yüksek süratte dahi düşük devirde çalıştırabiliyorsunuz. Bu da ekonomiyi beraberinde getiriyor. Vites geçişleri müthiş hızlı değil. Yani bir D S G çift kavramı gibi değil ya da B M W'nin sekiz ileri Z F'in şanzımanı gibi değil tabii ki. Ama zaten öyle bir beklenti de olmaması gerekiyor. Sonuçta günün sonunda bu bir ticari araç. Böyle küçültüyorsun. Fena değil yani, aslında yeterli baktığında. altı, yedi, sekiz. Şimdi biraz da tüketim tarafına geleyim. Çünkü açıkçası beni şaşırtan şeylerden biri oldu. Bu bir eleştiri olarak geliyor tabii. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben bu motoru, bizim daha önce bir üç bin sekizimiz vardı ve onda da kullanıyorduk. Dolayısıyla ne kadar ekonomik olabileceğini biliyorum. Nispeten dikkat ederek kullanmaya da çalıştım. Ama sonra baktım istediğim yerlere gelmiyor. O yüzden normal bir kullanıcı verisi paylaşacağım sizinle. Yani öyle ekstra dikkat edilmiş bir veri değil. Gerçekçi bir veri bence. yedi yüz elli iki kilometrenin sonunda yedi litrelik bir ortalama tüketime ulaştım. Bu arada ben bu arabayla, bizim evde bir ufak bir restorasyon var. Banyoyu vesaire yeniliyoruz. E, mal da taşıdım. Harbi söylüyorum. Beton taşıdım, Yutong taşıdım, U profil taşıdım, C profil taşıdım. Aklınıza ne geliyor? Sonunda videolarını zaten girerim. Dolayısıyla hakikaten hani eğer gün içerisinde işte ya da hafta içerisinde ailenizle bir yere gidiyorsanız ve yanı sıra işte işle ilgili ufak tefek eşya taşıyorsanız gerçekten olabilecek hani station bir otomobilde ya da sedan bir otomobilde taşıdığınız yükten dolayı aracınıza zarar gelmesinden korktuğunuz şeyleri, o yükleri bu araçta gözünüz kırpmadan taşıyabilirsiniz. Çünkü hani koltukları çok güzel katlanıyor. Bagajda zaten devasa bir alan var. O yüzden verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani o yüzden hem işe hem aileye uygun diye bu otomobil işte Doblo sonuçta bunun yaratıcısı diyelim bu segmentin. Doblo ile birlikte hayatımıza girdi bu tarz otomobiller. Dolayısıyla hakikaten hem aile hem de iş kullanımını bir arada sunabilen otomobillerden biri olarak görünüyor.
Yakıt tüketiminden buraya gelmem de çok iyi oldu. Hemen orada şu kıyaslama yapayım, eleştiri diyordum. Yani yedi litre gösteriyor bana ama fabrika verisi beş nokta bire kadar düşebileceğini söylüyor. Hadi o uzun yolda yapacağı bir tüketim değeri varsayalım. altı nokta bir gösteriyor en yüksekte. bir litre üstünde gösteriyor. Aslında dikkat ederseniz oralara zaten düşmeniz olası. Dediğim gibi ben hani çok da dikkat etmeden kullandım. O yüzden gerçekçi bir veri olarak bu, ama dikkat ederseniz de hakikaten altı litre, altı nokta bir işte fabrika verisine ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Dedim ya gerçekten binek kadar konforlu diye. Oraya bir parantez daha açmak istiyorum. Çünkü sürüş hissi hani sadece konfor anlamında değil, direksiyon tepkisi anlamında da binek otomobile yakın. İşte yine az önce Rifter'la kıyaslamıştım. Yani Rifter da gerçekten böyle bundan daha yüksek duruyor. Daha böyle S U V vari duran, yani yakışıklı bir otomobil. Hani onu böyle kötülemek amacıyla söylemiyorum bunu ama Rifter'daki yanal salınım o yükseklik artışından dolayı içeride biraz daha hissediliyor. Yani arabanın içerisinde siz böyle bozuk yola girdiğinizde içeride herkesin kafasında şöyle bir hareket oluyor <laughs> sürekli. O da bir süre sonra yoruyor ama bunda mesela öyle bir yükseklik artışı olmadığı için ve süspansiyon da daha binek otomobile yakın olduğu için hiç o yanal salınımı yaşamıyorsunuz. Bence en büyük artılarından bir tanesi o. Bir ikincisi de virajlarda hani konforlu olmasına rağmen şimdi bir de yüksek bir tavan var. Aslında baktığınızda böyle yatacakmış gibi geliyor. Hani yatıyor ama bir noktaya kadar, yani normal otomobilin yatacağı kadar yatıyor. Bak şu an bayağı yüzde giriyorum. Hatta yüz bir bakalım. yüz dört, yüz yedi, yüz on, yüz onla çıktım virajdan. Yani hakikaten normal binek otomobilde de döndüm, süratlerde döndüm diyebilirim. Hani sizi böyle ürkütecek, işte Aa, bu süratlere çıkmasam daha iyi olacak dedirtecek bir otomobil değil ki otomobilin en büyük eksilerinden biri bence aslında hız mevzusu. Yani yine oraya geleceğim. Tabii ki otomobilin bir suçu yok burada. Sonuçta yüz seksen dört kilometrelik bir son hız olmasına rağmen yasal mevzuat gereği bu otomobil ticari olarak geçiyor ve yüz on kilometrenin üzerindeki hızlarda kullanmanız maalesef mümkün değil. O yüzden ben de ne yapıyorum? Hemen adaptif hız sabitleyiciyi açıyorum. yüz ona sabitliyorum. yüzde onluk payla şimdi hiç uğraşmıyorum. E, A D A S çok güzel çalışıyor bu arada. Yani şeridi tam ortalıyor. Öndeki araçla mesafesini de çok güzel siz buradan tık tık üzerine basarak ayarlayabiliyorsunuz. İki tuşla devreye alabiliyorsunuz sürüş destek sistemini. Şimdi yalıtım tarafına geleyim. Bu süratlerde giderken güzel. Hani bir problem <laughs> yaşamıyorsunuz. Ama tabii cam yüzeylerin fazla olması itibariyle sonuçta tavanda cam, şu ortadaki şey çok güzel. İçeride inanılmaz bir ferahlık hissi var. Dedim ya bak, normalde ben içeride daralırım böyle hani montu çıkarım. Bu arada montu çıkarıp kullanmak daha doğru ama ben dediğim gibi birazcık böyle hafif üşüdüğümü hissettiğim için böyle kullanmayı tercih ettim bugünlük. Acayip ferah hissettiriyor içeride. O yüzden ben de bu şekilde kullanıyorum. Ha ne diyordum? Cam yüzeylerin fazla olması itibariyle içeride biraz daha rüzgar sesini hissettiriyor. Yani yalıtım kötü demek çok doğru değil. Sakin tutuyorum direksiyonu. Ha.
Panik yaptı. Uyudum zannetti herhalde direksiyonda. Evet, genel olarak Citroen Berlingo ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Siz olsanız bu segmentte hangi modeli tercih ederdiniz? Yani bu beşizlerden bir tanesini mi yoksa rakiplerden Courier olabilir, Ford Courier. O bir nebze küçük kalıyor bu segmentte ama malum Connect'in yerine belki tercih edebilirsiniz. Gerçi Connect de Connect satılıyor muydu hala bilmiyorum. Caddy olabilir. Volkswagen Caddy. Kısacası siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ama en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğeneceğinizi düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha fazla kişinin önüne düşmesine yardımcı olmuş olursunuz. Son olarak eğer bu videoyu telefondan izliyorsanız hemen sola kaydırıp hype tuşuna basarsanız yine bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Hepinize destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.